Bir sıcak latte, bir de soğuk latte istiyorum. İkisini karıştırıp ılık latte yapacağım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. İyi kahve, güzel kahveye hoş geldiniz. Bu videoda müşterilerimizi zorbalayıp kafemizi birazcık dekore edeceğiz ve aynı zamanda da bu süt hilesini yapıyor olacağım ve başlıyoruz arkadaşlar. Önce dekorasyonla başlamak istiyorum. Çünkü bunun için günlerdir çalışıyorum arkadaşlar. Bir de şey aldım. Burada haftalık bir paket var, ondan aldım. Çünkü dedim ki bunu yani dekore etmeliyiz beraber. Şimdi ana sayfaya geliyorum ve dekorasyona tıklıyorum. Bir kere ben yeşil bir halı gördüm arkadaşlar. Onu istiyorum. Bütün her şeyi bu yeşil şeyin üstüne kurmak istiyorum. Hani şöyle bir parke yapsak mı? Güzel olurmuş açıkçası. Ama ben o halıyı istiyorum yani. Bu çayır halısını istiyorum ya. Gerçekten bunu istedim yani. Kafemde bunu görmek istedim. Masalar... <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Kafeyi bununla yapmamız yok mu? Şu an bence var bu arada. Buna bakalım. Şirin mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle alçak masa, yüksek masa. Temel masa, bir de böyle var. Böyle de çok ormanvari bir görüntü oldu. Ben senden razıyım barista deyip bunu alıyorum şu anda. Şimdi yerleri değiştirebiliriz işte. Şimdi bir yerlere şöyle bir zemin parke, bu çok zengin durdu bence. Aslında koyu renk hani böyle daha toprağımsı oldu. Toprağın şeklinde. Ama bir duvarlara bakmak istiyorum. Yani duvarlardan sonra karar vereceğim. Ön alan diyelim. Raf, tabela. Şu anlık bunlarla bir şeyim yok. Panjur vesaire. Onu ekleriz yine bu şeyde. Duvarda sağ taraf. Boya. Boyayı ne yapacağız? Asıl bu boya uyumlu galiba. Ben boyayı yapayım. <laughs> Çok düşünmedim ama yan tarafta ne varmış ya? Aa, tabela var oraya bir tane. Ay, bir şey söyleyeceğim. Bunu koymak istedim ben şu anda. Hiç çok düşünmeyeceğim. Yani sadece dekore edeceğim. Lambaya gerek var mı orada bilmiyorum bence. Şimdi zemini yapabiliriz bence. Birazcık daha böyle bir dekorasyon gelse fena olmaz. Bu çok açık renk oldu. Ya bundan yapacağım ki bence bu daha uyumlu. Bir tek ne sırıtıyor biliyor musunuz? Çerçevesi, ama sanırım ona şeyim kalmadı. Ona param <laughs> kalmadı galiba. Ama bir şöyle bir dekorasyona şey olduk gibi bir tık. Ne istedim biliyor musunuz? Sol tarafı değiştirmek istedim. Sol tarafta belki şöyle yeşil yapabiliriz ya da hani daha bunlarla uyumlu olacak bir şey. Bir de lambaları değiştireceğiz. Yani bize 600. <laughs> Sonra ağacı da değiştirelim lütfen. Dışarıdaki ağaçlarmış bu. Tenteler var. Olabilir, olabilir. Şu ağacı değiştirmek istiyorum. 40 diyor aslında ama 40 buna harcamak istiyor muyum? I'm not sure yani. Yani bana kabaca bir 1200-1800 falan gerekiyor. O zaman başlayalım.
Bir de yeni malzeme almam gerekiyor benim. Şu an aklıma geldi. Neyse. Müşterilerimi zorbalarken aynı zamanda para kazanacağım. <laughs> Ben dediğim gibi hani böyle şey yapıyorum. Buradaki reklamları sürekli izliyorum. Çok güzel oldu burası. Kahve çekirdeklerini 3 kez al. Bir buzlu latte bir de sıcak latte istiyorum. İkisini karıştırıp ılık latte yapacağım. İşte müşterilerini tanımak budur gerçekten. Bir sıcak latte istiyor. Süt şeyini yapıyorum şimdi bu arada. Hilesini yapıyorum arkadaşlar. Ve buradaki görevleri soldaki günlük görevler artı bu müşterileri mutlu et şeyi. Tabii ki de müşterilerimi her zaman mutlu ederim ben. Şöyle yapacağım. Biraz burada şey yapıyorum. Elimle oynayacağım. Şimdi burada şöyle yapıp bakın. Şöyle yapıp bırakınca kabul oluyormuş. <laughs> Şey gibi sanki duamız kabul oluyormuş gibi. Şimdi sana bir latte art yapalım hızlıca. Bunu anlamaz bence. O V'yi bir uzatsaydık iyiydi. Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi ice latte yapacağım. O da ikisini karıştırıp ılık bir latte yapacakmış. Yapsın bakalım. Şimdi buradan hemen espressomuzu mükemmel bir şekilde yapıyoruz. 1, 2. Ben buradaki sıralamanın hala doğru yani gerekli olmadığını düşünüyorum. <laughs> Al bakalım. Ay çok güzel oldu dekorasyon. Bu enfes içecekle dolu havuza yüzebilirim. Tabii ki. Bana bir pembe güzeli, arkadaşıma da bir moka. Hemen yapıyorum. Tarife bakmayacağım arkadaşlar. Moka için bu fincan gerekiyor bana. Hemen bu mesela bitti. Bunları yaparak ben çok XP kazandım. Haberiniz olsun. Parayı da nasıl kazandım? Bir kere bu paketten aldım. Bir de hep bahşişle kazandım. Şimdi pembe güzeli diyor. Pembe güzelinde buz yok arkadaşlar. Tamam, ben geçen şey demiştim. Hani burada şey önemli demiştim. Sıralaması ama galiba değil. 4 tane bundan koyuyoruz. Ve kalanını tamamen sütle koyuyoruz. Bir de mokada da krem şanti ve üstüne toz kakao koymadan da kabul etti. Bazı şeyleri böyle yapabiliyorlar. O trikleri tekrar bakarız. Çok riske atmak istemiyorum şu anda görev yaptığım için. Ve o şeyleri alacağım. Yeni malzemeleri alacağım ve yeni dekorasyonları alacağım için. Neyse şimdi ay bunu buna koy. Neyse böyle yaparız. Moka istiyor. Moka dediği şey çikolatalı lattemsi bir şey işte. Şöyle al buradan bunu mokaya. Mokaya al. Tamam. Çikolata şurubu. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bulutumsu bir şey oldu da gözükmeyecek ama ben yine de şey yapmayayım müşterimi. Şöyle yapalım bakalım. Muhteşem bir şey bu. Tamam. Bu da bitiyor. Bir görevimiz daha bitiyor. Bir de günlük görevlerde ne varmış? Okey.
Sonraya kalsın diye 3 latte istiyorum. Yani bunu nasıl isteyebiliyorsun sonraya kalsın diye? Bu süt hilesi sayesinde bu arada daha çok para <laughs> kazandım. Yani o kadar başında beklemeye de gerek yok sanki. Aynı anda 2 tane yaptığım için de çok çok daha rahat ediyorum. Mükemmel yaptım orada bilmiyorum ama bence kabul eder ya. Şöyle koyalım. Bu sırada bunu sütümüzü dolduralım. Bu sırada bunu durduralım. Ondan sonra buraya gelelim. Sonraya kalsın diye 3 tane latte istiyor. Ama ben bir dakika şurada önce bu kısmı bitireceğim. Sonra şey yaparız. Diğer <laughs> latte art kısmına geliriz. Şimdi latte artımı bir tanesini güzel yapıp bir tanesini zorbalamak istiyorum. Tamam. Bunu ben yaptım mı? Yapmamışım. Bazen buraya koyup böyle bazen unutuyorum onu. Hoş olmuyor. Pis. Şunu uzatabilir miyiz ya? Heh, güzel oldu. Yalnız sanat oldu. Gerçekten latte art oldu. <laughs> Bir tane de şöyle şey yapalım. İkinci kahvemizi yaptık ve şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bunu güzel bir şey yapmak istiyorum. Bundan koyalım. Sonra... Aa, ya şaka mı? Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi bir tane daha şöyle yapalım. Sonra bir tane inceltelim. Bir tane de en tepeye şöyle eklemek istiyorum. Gerçekten güzel oldu bence. Sanat içimizden geleni yapmaktır. <laughs> Bu içeceği 3000 kere seviyorum. Biraz pasif agresif bir sipariş oldu. Odaklanamıyorum. Beynimi buzlu latte ile açmam <laughs> lazım. Tamam. Sana şimdi hemen odaklanacağım bir buzlu latte hazırlayacağım. Unutamayacaksın bu latteyi. Her içtiğinde beni hatırlayacaksın. Hatta bu lattenin, bak bu lattenin sende 40 yıl değil tam 80 yıl hatırı olacak, tamam mı? Al bakalım. Hani normal şeyde sıcak lattelerde içeceğimizin hatırı daha fazladır. Çünkü onlarda özel şeylerimi, artımı sergiliyorum. Kahvesiz bir americano lütfen. Sadece sıcak su istiyor arkadaşlar ve fincanda yapıyoruz americano'yu soğuk demediği için. Kahvesiz americano Oyunsuz bir duyguya benzer. Ben de öyle algıladım. Bakalım doğru mu? Göreceğiz. Evet. Yani tamamen kahveyle iç içe. <laughs> Moka alayım lütfen. Tamam. Bence 3 müşteri memnun ettik. Burada bir şey deneyelim. Ben geçen yanlışlıkla yapmışım, kabul etmiştim. Moka da eğer üstüne hani şey istemiyorsa bu şeyden krem şanti ve gereksizse boşuna malzeme harcamayıp oradan da kar edebiliriz. Belki. Şimdi bir şey bakalım. Ne bakalım? Şu sütü koyayım. Çikolata 1, 2, 3, 4. Şimdi. Ben şu şeyi bir daha denemek istiyorum. Örümcek. Bir türlü yapamadım bunu. Çok içinde kaldı yani. Bu sefer de mozaik gibi bir şey oldu bu. Ama yaklaştım. Yaklaştım. Şimdi bakalım üstüne şey koymazsak nasıl olur mokanın? Kabul edecek mi? Etti. Evet arkadaşlar. Bu da bir moka hilesi olarak benden size gelsin. Süt hilesini zaten yapıyorum. Saçımı düzelteyim. Ben normalde hep buradaki reklamları da izliyorum yani. Çünkü 10-10 neredeyse 50, yani 10 gün oynasam 100 dolar eder. Ki 10 günün üstüne koymak iyi oluyor bence. Tabii ki cihazımızı onarmamız gerekiyor. Malzemelerden alabileceğim şey var mı? Var. Oha, pasta süsü. Şimdi vanilya çiçeği mi alsam? Hikayenin kilidini açar diyor. Önce bir vanilya çiçeğini alayım. Bunu çok merak ettim. Bakalım bunda ne tarifler yapabileceğiz. Tebrikler, vanilya çiçeği alın. Teşekkürler. Şimdi aslında şey de yapmak istiyorum. Dondurma. Dur bakalım. Merak ettim. Bir şöyle yavaş yavaş <laughs> malzemeleri açmak istiyorum. Dekorasyonu daha çok istedim yani. Çünkü bayağıdır geliştirmeleri ve açmaları yapıyorum zaten. Maalesef yeni bir haberimiz yok diyor. Bayağı haber vardı. Ben oynadığım için oralar geçti. Kahve çekirdeği. Arkadaşlarıma kahve ısmarladım. Ismarladım 3 Americano. Oo, güzel. Espresso yapacağız ve şey yapacağız. Americano. Bu arada evde makinesiz de espresso yapabileceğiniz bir yöntem var. Ben 2 senedir o yöntemle yapıyorum evde ice latte'mi kendim. <laughs> Ya bu oyundan sonra insanın canının kahve çekmemesi imkansız. İyi pizza güzel pizza oyununda da insanın canı sürekli, yani benim insan dediğim ben oluyorum. Sürekli canım şey çekiyordu yani, pizza çekiyordu. Acıkıyordum yani. Bunda da canım sürekli şey çekiyor böyle. Tatlı ya da böyle hani çilek kreması işte bilmem ne, burada böyle gerçekten ağzım sulanıyor burada şey yaparken, müşterilere hazırlarken. Neyse diyorum Duygu, sakin ol. Sakin ol diyorum. Burada bu da bitti. Bunu da bir 3 yapmamız lazım bu makineyi.
Şimdi Americano'yu full basıyoruz üstüne. Yani bu bardağı full doldurmamız gerekiyor. Ölçekler şeyde önemli, yani oran olarak önemli. Normalde de bir espresso bardağının üstüne 1'e 2 oranında su koyarsanız da Americano elde ediyorsunuz. Ve al. Ses efektimi burada yapayım dedim. Şimdi editte <laughs> koymak istemedim. Neyse. Latte çikolata şurubu ekle lütfen, soğuk olsun. Ya bak bunlara resmen latte art yapmayayım diye soğuk ya da böyle şeysiz siparişler veriyorlar. Sinirim bozuyorlar benim. Hiç mutlu değilim şu anki verdikleri siparişten açıkçası. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. <laughs> Benim hayallerim vardı. Daha deneyeceğim bir sürü latte var. Latte çikolata şurubu ekle lütfen. Aa, soğuk olsun. Ha. Şş. Yani 3 saniyede unutup kendi kendime yine burada <laughs> aynı tepki vermem. Bir latte yapmışım. Olay. Teşekkürler barista. Afiyet olsun. Bu kasaba ikimiz için çok küçük. En iyisi sen bana 2 tane buzlu latte yap, ben yoluma gideyim. <laughs> Niye? Fincanı atacağım. Şöyle yapalım. Alışıyoruz arkadaşlar. Alıştıktan sonra artık şey yok. Bunların ya. Bu arada gerçekten benim için bir mistik bu yani. Çözebilen var mı bilmiyorum ama ben çözemedim ve deliriyorum. Ne biliyor musunuz? Bir kişi geliyor, 3 tane latte siparişi veriyor ve ondan sonra yapıyorum ve her şeyini doğru yapıyorum. Her şeyini. Sonra buzlu latte yap. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? 50 dolar üçünü de iade ediyor bana. Hani seviniyorum ben de. Niye yani? Neden? O neden oluyor? Onu çözersem ya o giden 50 dolarların haddi hesabı yok. Kafadan böyle bir 600-700 dolar gitmiştir. Ben çok üzülmek. Gerçekten gözüm seyiriyor yani. Hani böyle iade edince 3 tane latteyi böyle kafasına fırlatmak istiyorum. Ben senden razıyım barista. O yüzden ben de böyle latte artla müşterilerimi <laughs> acısını çıkarıyorum. Bazı insanlar azı karar çoğu zarar der. Bana kalırsa azı zarar çoğu yarar. 3 tane vanilyalı latte alayım lütfen. Tamam. Şimdi vanilyalı latte'nin içerisinde acaba bir çiçek, ha tepeleme vanilyaymış o, tamam. Vanilyalı. Tamam, onlar da tamam. <laughs> Bazı insanların 3 tane vanilyalı latte. Bak işte geldi şu, bunu söyledim ve geldi yani, inanamıyorum. Başlıyoruz bakın. Her şey sessizce şimdi odaklanarak her şeyi mükemmel yapacağım. Bakalım olacak mı? Her şeyi aynı anda yapmaya da çalışmayacağım. Deminden beri sütü bu şekilde yapıyorum. Kabul ediyorlar, görüyorsunuz.
Bak azı karar çoğu zarar falan orada bir şeyler söyledi. Umarım mistik bir şeyler konuşmuyordur orada. Umarım yani, umarım. Umarım öyle bir şey değildir bu. Ay <laughs> ne oha. <laughs> Neyi nereye koydum? Sütü doldu. Ay bak bunu mesela vermeyeceğim. Bunu çünkü iade edebilir. Bunu riske atmak istemiyorum. Ah, bakayım. Dur bakayım şimdi. Belli olacak her şey. Tamam. Vanilyalı değil mi? Bak bir daha bakıyorum. 3 tane vanilyalı latte. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Böyle değişik bir şey yapmak istedim. Çok gözükmüyor ama şeyde merak ediyorum. Acaba nasıl gözükürdü? Sanki böyle şey olmuş gibi, kar yağmış gibi duruyordu. Neyse. Bu oğlumun da bilmiyorum <laughs> şu an. Bilinmezlik içinde. Heh. Bununla uğraşmayacağım. Çok zaman kaybettim zaten yeterince. Önemli olan bunun şey olması. Allah'ım lütfen şey yapsın ya. Al işte neden? Aa, ısırmak istiyorum. Aa, buzlu lavantalı latte istiyorum. Bakalım yapabilecek misin? Ya niye? Acaba sütü de düzgün yaptığınızda mı kabul ediyor? Ama sütü diğerlerinde kabul ediyorlar. Vanilyalı latte yaptım. Azı çoğu ne yani? Sen ne? Ne olsun istiyorsun sen ya? Soğuk lavantalı latte mi? Heh. Yazacaktık. Üstüne yazacaktık. Asıl yazmamız gerekene yazmadık. O yüzden oldu tüm bunlar. Çok sinirliyim. 3 tane lattemi iade etti. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim sana. 12 dolar kâr ettim ya. Bu kadar. Of. Şunu görevden alayım da bari. Buradan para alalım bari. Ne yapalım? Ekipman.
Şunu atlatsak mı ya? Verimlilik hız diyor. Hızını birazcık arttıralım. Ama aslında en güzel bence bu 3 tanesi. 400 diyor bu da, çüş. <laughs> Neyse yani arkadaşlar burada yapacağımız bir şey kalmadı şu an. Bu videoluk burada bırakalım. Ben bir sakinleşeyim. Ve bu videonun sonuna geldik. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.